Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Excel içine resim ekleme işlemini öğreneceğiz. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Evet, ilk olarak Excel programını çalıştıralım. Daha sonra üst bölümden Ekle sekmesine tıklayalım. Açılan seçenekler arasından resimler bölümüne tıklayalım. Resimler. Evet, karşımıza gelen alan üzerinden fotoğrafımızı seçelim. Fotoğrafı seçtikten hemen sonra ekle diyelim. Evet, gördüğünüz gibi resim bizim önümüze geldi. Sağ alt bölümden ve dilediğiniz köşelerinden fotoğrafı şekillendirebilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz ve üzerine tıklayarak da fotoğrafı sürükleyebilirsiniz. Daha sonra isterseniz üst bölümdeki biçim sekmesinden fotoğrafa biçim verebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi ben bunu seçtim şimdilik. Bunu bir sürükleyelim. Evet, üst bölümden de fotoğrafı kendi etrafında da döndürebilirsiniz. Genel olarak Excel'e resim ekleme bu şekilde yapılır. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.